Evet arkadaşlar, sessiz jeneratör projemizi tamamladık. Önce şöyle içerisini göstereyim size. on iki volt seksen amper bir akümüz var. bin wattlık tam sinüs e, invertörümüz var. İnvertörün çıkışına iki adet e, sigorta koydum. iki adet priz çıkışı olduğu için e, iki tane çakmaklık soketim var. Buralardan ampullerimi yakıyorum. E, kamp için kullandım. Onu da şöyle bir bıçak sigortayla e, sağlam aldım. Yine burada çakmaklık girişim, U S B girişim ve e, voltaj göstergem var. Onları da yine bu şekilde sigortayla, yine bıçak sigortayla sağlam aldım. Bir adet güç tuşum var. E, güç tuşunu şöyle çevirdiğim zaman bütün elektriği sisteme veriyor. Şurada bir tuş yaparak e, iç aydınlatmasını yaptım. Şöyle iç aydınlatmasını açabiliyorum. Şalterleri kaldırdığım zaman invertörü çalıştırıyorum. Bu şekilde sistem aktif olmuş oluyor. Şurayı kapatabiliriz. Buradaki güç tuşuyla şu paneli tamamen çalıştırıyor. Gördüğünüz gibi on iki nokta yedi voltajı varmış. Burada bir çakmaklık girişimiz mevcut. Şurada bir U S B şarj girişimiz mevcut. Telefon şarj edebiliyoruz. Ee, burada iki adet yine çakmaklık girişimiz var. Ben bunları tamamen şu ampuller için yaptım. Kampta kullanacağım ampullerim için. Ee, uçlarını çakmak girişi yaptım. Çünkü kutu haricinde de ampullerimi araçta da e, kullanmak istiyorum. Bu şekilde bağlantısını yapıyorum. Şuradaki düğmelerden ışıklarımı yakabiliyorum. Onun haricinde iki adet iki yüz yirmi volt elektrik çıkışımız var. Bu da şu anda faal. Ee, şöyle denemesini yapabiliriz. Şöyle telefon şarjım hızlı şarj oluyor. Aynı şekilde diğer bir prizi de koyup şu şekilde tabletimi de şarj edebiliyorum. Bu da yine hızlı şarj. Yani iki cihaz aynı anda şarj olabiliyor. Ee, iki cihazı şarj ederek ve iki tane ampulü akşamları yakarak diyeyim, yaklaşık altı yedi gün boyunca dayanıyor sistem. Ee, buradaki voltaj düştüğü zaman da ışığı yakabilirsin.
Voltajın düşüklüğüne göre baktınız ki şarjı bitiyor. Şuraya bir çıkış kablosu koydum, soket. Şu soketten Black-Decker marka almış olduğum akü şarj cihazı ile beraber direkt bağlantısını yapıp bağlayabiliyorum. Aynı zamanda iki tane de buraya yedek e, sigorta koydum, bıçak sigorta. Olası bir durumda herhangi bir şekilde hani bir sıkıntı bir şey yaşadığım zaman şurada görmüş olduğunuz güç tuşunu kapattığım an biraz geriden çek. Bütün devre kapanmış oldu. Tamamen elektriği kesiyor tek seferde. Evet. İzlediğiniz için teşekkür ederim.